Herkese merhaba. Bizi şu soğuk günlerde ve sürekli enfeksiyonel hastalıkların dolaştığı ortamda koruyacak çok önemli ama çok basit olan iki tane üründen bahsetmek istiyorum. Bir tanesi probiyotikli içecekler ki süt ürünleriyle yapılanı, ikincisi ise tamamen sebzelerden, mevsimlik sebzelerden yapılmış olan turşular. Evet, bunlar sizin hayatınızı büyük ölçüde değiştirecek. Hem yaşam kalitenizi değiştirecek, hem enfeksiyonel hastalıklara karşı bağışıklık sisteminizi çok güçlü tutacak, hem de normal vücut metabolizmasındaki dengeyi koruma amaçlı olan bir takım mikroorganizmaların, bir takım besin maddelerinin yerine gelmesini sağlamış olacak. Ev yapımı bir yoğurdun yapılışı biliyorsunuz ki oldukça kolay ve hepimizin bildiği bir şey. Yani e, isterseniz açık süt alın, isterseniz hazır e, bir süt alın. Bunu e, iyi bir mayalama sistemiyle her gün bir kase yediğiniz zaman öğünlerinizde özellikle e, bu sizi koruyacaktır birçok şeyden. Ve aynı zamanda mikrobiyotanızın e, dengede kalmasını sağlayacak. Aynı şekilde öğlen ya da akşam e, yemeklerinde, öğünlerinde e, bir miktar, bir porsiyon e, turşu tüketmeniz sizin hem e, lifli bileşenler almanız açısından, hem probiyotik açısından, hem de o e, turşunun oluşması sırasındaki fermente ürünlerinden faydalanmanızdan dolayı sizi biyolojik olarak diğer biyolojik olan ama patojen etki gösterecek olan mikroorganizmalara karşı koruyacak yeni ve sizi seven mikroorganizmalarınızın miktarında ve çeşitliliğinde artış sağlamış olacaksınız. Sağlıklı bir kış dileğiyle.